Evet değerli dostlar, gördüğünüz gibi bize çok değerli bir abimizden hediye gelmiş. Birçok güzel hediye. Pençe için iki tane gezdirme ipi. Biri ip, biri de zincirli gezdirme ipi. İşte eye, karga burun, tornavida, e, üç tane tepsi şöyle. Bir de böyle deri tasmalar. Bunlar iki tanedir. Şöyle iki tane deri tasma. Bunları köpekleri gezdirirken falan takarım. Bunlar e, böyle kancalı tasma değil. Bir de zincir. Bu zincir de e, iki tanedir. Her birisi on metre. Bir de başlarında e, şey de var. Tasmaya takmak için şöyle vidalar da var. Bir de şöyle bir tane de dikenli tasma. Bunu da pençe koyunlara götürürken takarız. Şöyle çok güzel hediyeler. Bir de şöyle bir tane balta var. Çobanların kullandığı balta, işte yaylada her şey için kullanılan bir balta. Çoban baltası, işte yaylada çadır falan kurarken işte e, doğada yani çoğu şeye yardımcı olan bir balta. Bunları Sevgen Anay abimiz gönderdi. Kendisine de çok teşekkürlerimizi iletmiş olalım bu güzel hediyeleri için. Bunların hepsi pençe için geldi. Bir de bir tane gezdirme ipi daha da abimiz almış. Onu da gönderecek. Çok sağ olsun. Bizim Muradiye'ye gittik baktık. Bu iplerden, gezdirme iplerinden baktık yoktu. Sağ olsun Sevgen abimiz bizim için gönderdi. Kendisine bir daha da teşekkürlerimizi iletmiş olalım. Çok sağ olsun. O da çok değerli bir abimizdir. Sürekli konuşuyoruz. Çok iyi bir abimiz. Kendisini de çok seviyoruz. Sağ olsun. Evet değerli dostlar, öncelikle selam aleyküm. Evet değerli dostlar, bugün güzel bir videoyla sizlerleyiz. Bugün köpeklerimizi alıp şu yukarıya gideceğiz. Sizler için güzel bir video inşallah çekeceğiz. Ve pençenin gezdirme ipi de harika, çok güzel. Gidelim. Hırçayı da şimdi bırakayım. Zaten bunlar birbirlerine karışmazlar. Pençe biraz durmuyor ama bir şey olmaz.
Pençe elimizden çıktı. Pençeyi bir tutalım. Pençe. Dur aslanım. Hırçı gitti. Köpekler gittiler. Acaba ne gördüler? İstediğim gibi olmadı. Köpekleri yukarı doğru götürecektim. Neyse bir onlar dönsünler. Pençe koku alıyor. Pençeyi güzelce bir gezdirelim. Tabii bizim diğer köpekler o tarafa gittiler. Pençe koku alıyor. Tabii diğer köpekler burada olsaydı pençe biraz daha da böyle e, tam şey olurdu ama tek başına olduğu için biraz böyle keyifsiz. Diğerleri de şimdi gelir. Hep beraber hepsini güzelce bir çekeriz. Epey böyle yukarı çıktık. Biz öğlen de geldik. Burada öğlen dört tane tavşan gördük. Geldik ama hem köpekleri getirmemiştik hem de telefon yanımda değildi. O yüzden geldim dedim belki yine buralara gelmişlerdir. Bizim köpekler de Hırçı ve Karabaş'ta dönsünler. Karabaş ve Hırçı oradalar. Onlar da geliyorlar. Yukarı doğru koşuyorlar. Biz pençeyle de biraz yukarı doğru çıkalım. Pençeyi de saldık.
Pençeyi fark etmişim. Pençe biraz böyle ağır bir köpek. Mesela tepelere falan çıkana kadar baya bir nefes nefese kalıyor. Tabi bu pençenin iyi ve kaliteli olmasına bağlı. Mesela pençe iyi, güzel, kilolu, boylu, postlu olduğu için çok çabuk yoruluyor. Ve biz de o yüzden böyle pençeyi şimdiden çok güzel alıştırıyoruz. Zaten pençe sürüye gidecek. Pençe şu andan alıştırıyoruz pençeyi. Bizim diğer iki köpek gittiler. Baya bir gittiler. Şu anda zaten gözükmüyorlar. O arka tarafa doğru gittiler. Pençeyle de biraz böyle yukarı doğru çıkalım dedik. Pençenin ipi bizim elimizdeydi. Biz bırakmadık. Eminim ki bıraksaydık o da şu anda gitmişti. Ama o diğerleri dönüyorlar. Onlar tecrübeli. Pençe daha tecrübesiz olduğu için aslında pençeyi de onlarla salmak lazım ki pençe de tecrübe alsın.
Penço Bey böyle güzel güzel oynayıp alışıyor. Biraz daha da böyle atik olmaya alışıyor. Böyle bir yoğun sis kapladı. Diğer köpeklerimiz de kayboldular. O arka tarafa gittiler. Zaten o ikisi de fiziği ben de söylüyorum. Mesela bazıları diyor dişin falan iyi değil. Tamam, fiziği pek böyle boylu değil ama yani kurtlara karşı çok iyi bir dişi. Zaten ben onu o yüzden böyle besliyorum. Zaten belki de pençeye o ders verecek işte kurtlara nasıl saldıracağını, mesela kurtlara karşı nasıl olacağını, sürüyü nasıl koruyacağını Pençe bunların hepsini Hırçı'dan öğrenecek. Çünkü Hırçı tecrübe almış bir dişi. Ben de söylüyorum mesela fiziği iyi bir fizik değil ama onun yüreği ve cesareti fiziğine bedel. Öyle değil mi Pençe? Pençe hiç dönmek istemiyor ama koyunların işi de artık bir yarım saate gitmeliyiz. Koyunların işi de kalmış, onları da yapmalıyız. Ama Pençe hiç gitmek istemiyor. Yoğun sis bir de kapladı. Hem yoğun sis var hem de diğer köpeklerimiz gittiler, gözükmüyorlar. Onları bekliyorum, yoksa dönecektim. Böyle biz bu karda geldik falan, ayağımız falan ıslanmış. Böyle bir kıyafetlerimizi de değiştirip koyunların işine başlayacağız. Onları bekliyoruz ama onlar da daha gelmediler.
Diğer iki köpeklerimiz gelmediler. Bir de şöyle sis de var. Böyle ekran bulanık gibi ama bulanık değil. Bu sisten dolayı böyle gözükmüyor. Artık biz pençeyle döneceğiz. Onlar zaten o ikisi geri dönerler. Onlar belki daha yarım saate bile dönmezler. Daha biz bir şey göremedik ama pençe böyle güzel güzel oynayıp gezdi. O bizim için güzel oldu. Bizim köpekler kim bilir belki de şu anda nereye kadar gitmişlerdir. Zaten kurtçul köpek kurt izi buldu mu artık o izi sürüyor. Bizim köpekler de öyle. Yani asla dönme gibi bir şeyleri, niyetleri yoktur. Yani bir şey gördüler mi artık gidiyorlar, dönmüyorlar. İstersen sen bağır, çağır onlara, gelmiyorlar. Pençeyi iyi ki de bırakmadık. Eğer ki pençeyi de onlarla birlikte bıraksaydık şu anda pençe de gelmemiş olacaktı. Ve bizim de beklememiz gerekirdi. Ama koyunların işi de artık zamanı geldi. Bir de hava da soğuk zaten, hem sis var hem de kar yağıyor. Ama keşke onlar gitmeseydiler, pençeyle şöyle bir gezip dolaşıp oynasaydılar daha güzel olurdu bizim için. Ama onlar gittiler. Artık bir dahaki sefere birisini getiririm. O zaman da iple getiririm, bu gezdirme ipleriyle. Bu ayak izleri akşamdan kalma. Çünkü böyle kar doldurmuş. Ama yine de belli oluyor.
Bakın bizim diğer köpekler yeni yukarıdan gözüktüler. Tabii onlar daha gelmeyecekler. Onlar daha böyle o taraflarda iz sürecekler. Ta ki bir yarım saat, bir saate gelirler ama geldiklerinde de ilk işim onları bağlamak. Evet değerli dostlar, videomuz şimdilik bu kadar. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.